Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Yağmurlardayım. Ceren de var. Tabii arkadan geçiyor şu an. <laughs> Hadi şu an oyun oynayacağız.
Şunu oynayacağız. Ceren anne çekil. Video çekiyor.
<laughs> YouTube'a ekleyeceğiz.
Büyük ihtimalle. Ben parandeyle geçeceğim. Gel bekle buradan geçeyim.
Dönecek mi ablanlarla? Ha buraya gel yanıma.
Ben buradan geçiyorum parandeyle.
Tamam. Ben de geçeceğim. Ben de geçeceğim.
Hadi geç.
Yağmur kaçıl.
Kaçıldım. Kaçıldım. Hatice'nin lafı. Kaçıl. Huyu huyu. Bir ve yu. Allah. Düşüyordu.
Yağmur'un kuşları var bu arada. Sesi geliyor.
Göstereyim. Gel kuşum. Bak kim var şurada. Kuşum bak.
Limon. Adı da limonmuş.
Limon. Burada kim var?
Tamam hadi.
Kim var limon? Kendini görmüyor.
Yemek yesim geldi. Ne yapayım?
Göster. Hadi gel. Uy. Bunu boş verin siz. Ben bunu öylesine yaptım. Şimdi paranı alacağım.
Ben de açacağım bana ne?
Oy düşüyorum. O da bir daha deneyeceğim. Olur.
Ben de açacağım. Yağmur kaçıl. Kaçılı Hatice alıştırdı beni.
Hadi. Ben size şey öğreteyim. Yastık lazım.
Bu çok uzun bir yayın olacak.
Hadi çekelim bunu. Şimdilik. Şöyle yapalım. Kanka çek beni. Çek beni, dikkat et. <laughs> Ters takla. Sen de ters dön.
Ya ben korkarım, sen yapsana.
Biz duvarda biz duvarda yürüyorduk.
Tamam Yağmur sen yap. O zaman bana yardım et.
Okey.
Gözlüğümü koyayım da. Yardım et, ayağımdan tut.
Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Ve ayağı döndürüyorsunuz. Böyle. Sonra da indiriyorsunuz.
Ya ben parantezden de korkmaya başladım.
Bitti. Neden?
Bundan sonra atlamam ben.
Hadi artık parayla atalım normal.
Normal.
Çekil ya.
Ah.
Şimdi, e, şey koymayız. Gel. Alalım şöyle koyalım. Buradan daha net gösterir. Evet. Daha net şu an. Bu arada bu bizim evin salonu. Salonda neden soğuk dondurucu var demeyin. Hadi. Huh. One, two, three. Ay.
Dur Yağmur beni çekmesin.
Çeksin. Çek çek. Çeksin seni. Hadi. Şurada masal. İşte. Huya. Böyle.
Ay Yağmur çok güzel oldu şöyle.
Uy.
Sen de bana öyle yapsana.
Okay. Sen bir geç. Hadi. Çıktı bala. Çok güzel. Hadi geç. Uya. Geliyorum.
Şimdi bu da son olsun yani.
Aa benim benim evimi gezdirelim mi?
Aa Yağmur'un evini bir tane diğer türlü part ikide göstereceğiz arkadaşlar.
Aynen parka gide benim evimi göstereceğiz.
Dur bir dakika.
Oraya gelirsiniz.
Bir dakika.
Şimdi bir kez son bir kez daha at. Masaj. Uzat masaj. Hadi bay bay. Parkta görüşürüz.